Low key and stand candid Reflecting all the things I try my hand at Search for the equation to persuasions I'm used to Finding comfort in the zones of classic bones I get lose to A mountain is Fontaine Spinning and monsoon and grinning this high octane explosive how I came Rolling down the hills cause life's a hassle Encircled by my folly like a moat surround a castle Stay afloat, catch a second wind, thin is the air I breathe Teary eyed, nose running, white the snot on my sleeve I'm calling on the savior to be all that I need Please forgive me, my behavior have me lost in life's speed. Giving up my all and giving up the

odaya girmesini göreceğiz. E, Pika kadını... Bravo. E, kadını... Sen de yapıyorum. kadının ablası. Daha sonra da zamanımız yeterse... Epik, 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 topu buraya atıyorum. Bence bayağı keyifli ve İsmide verimli uzak. diyor. Ee, İsmail'in çalışmak çok zevkli. Ee, <laughs> <ya, gülüyor> Bir de akşam görüşürüz. <laughs> Onun haricinde e, çok zorlandığımız e, planlar çok olmadı. Her e, zaman. Şey, <laughs> şey, de gidiyor, ben, gidiyor diyebilirim. Evet, İsmail'in dediği gibi birkaç tane planımız kaldı sayılır. Ee, ekstra olarak tek Epica kadarının dış şekilleri var. Ee, zamanımızın ve ışığın yeterliliği dahilinde onu da çekmek istiyorum. <laughs> Bir kere bir kamera arkalarını ne yapıyorsunuz? Hiç. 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 bakıp bakıp... <gülüyor> <gülüyor>